Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bizler de çok şükür iyiyiz. Bugün yine erkenden uyandık. Bakın hava mis, size göstereyim. Ay, hava çok güzel bugün. Bozmazsa tabii. Vallahi hava çok güzel. Şimdi e, biz sabah erkenden uyanır uyanmaz ben <laughs> kahvaltı hazırlıklarına başladım. Dedim hemen geleyim de bir açılışı da yapayım. Güne çizgi filmle başlıyoruz. Akşam yatana kadar öyle. Yani gün içerisinde benim e, televizyon seyrettiğim yani böyle bir yarım saat, en fazla bir saattir. Efendim. Yaptığına bakın arkadaşlar. Sabah sabah bu ne enerji. Vallahi ben hala ayılamadım. Bıraksalar hala uyurum. Yani e, ama uyumaya imkanım yok. E, maalesef. Şimdi e, gideceğim, kahvaltı hazırlığına devam edeceğim. Yumurta bıraktım haşlansın diye. Yumurtalar haşlansın. Ondan sonra geri kalan kahvaltıyı da hazırlayacağım. Kahvaltımızı yapalım. Günümüz bakalım nasıl ilerleyecek. Neler yapacağız yine sizinle beraber paylaşacağım.
Arkadaşlar ben şimdi dışarı çıktım. Ee, bir iki işim var. Çocukları komşu teyzeme bıraktım. Şimdi markete uğrayacağım. Ondan sonra da eve geçeceğim. Böyle. Hadi bakalım gidelim. Arkadaşlar ben e, çarşıdan eve geldim. Şöyle bir tane galeta unu aldım. Biraz kıyma aldım. Az bir kıyma aldım. Kurban Bayramı yaklaşıyor diye böyle azar azar alıyoruz. E, hemen tüketelim diye. Bir de kendime şöyle çikolata aldım kahvenin yanına. E, onun dışında çocuklara da kornet almıştım. Onu yediler. E, şimdi bugünün yemeği de belli oldu. Köfte ve patates yapacağım. E, şimdi ben bunları yerlerine yerleştireyim. Daha doğrusu bunu yerleştirmeyeceğim de şunu e, kavanozuna koyayım falan. Ondan sonra çocukları uyutacağım. Günün devamında artık nasıl olur, nasıl gider bilmiyorum. E, gelin hep beraber günü vloglamaya devam edelim. Arkadaşlar ben şimdi çocukları da uyuttum. Vallahi Eslem Sare bu aralar bayağı bir e, hiperaktif ve hiçbir şekilde durmuyor. Ne uyuyor, ne duruyor, ne yemek yiyor. Anlamadım, havalardan mıdır, nedendir. Şimdi onları uyuttum. Ebrar'ı de uyuttum. Ee, Eslem Sare'yi öğle uykusuna yatırınca Ebrar'ı de hani öğle uykusuna yatırıyorum. Ee, o da yatsın dinlensin yani. Ee, yoksa o da gün içerisinde e, yorgun oluyor. Sabah erkenden uyanıyorlar. Şimdi ben geldim arkadaşlar, <laughs> görüldüğü üzere yine kahve makinemin önündeyim. Çünkü kahve yapacağım. Bir anne saati yapayım istiyorum. Bu arada evin işlerini bitirdim. Ee, bugün biraz ütü işim var. Ee, onu halledeceğim. Ee, onu da size bir motivasyon olsun diye çekmek istiyorum. Ee, bugün anlayacağınız yine bir düzen <laughs> günü gibi bir şey olmuş olacak. Ama öncesinde ben bir kahvemi içeyim, biraz dinleneyim. Gerçekten ben de gece geç uyudum. Sabah da erken uyandım. Böyle biraz halsizim, bir kendime geleyim kahvemi içip. Ee, sonrasında tekrardan günün devamında beraberiz. Bakalım günün devamında ütü dışında neler olur neler biter bilmiyorum. Ee, gün bize neler gösterecek. Gelin şimdi kahvemi birlikte yapalım. Ondan sonra da günümüze devam edelim.
Arkadaşlar ben kahvemi içtim, biraz dinlendim. Çocuklar uyuyordu. Şu anda Eslem Sare uyandı. Neden? <laughs> Ben yemek yapmaya geldim. Ne zaman onlar uyurken, işte çocuklar uyurken yemek yapmaya gelsem Eslem Sare uyanıyor. Sanırım e, mutfakla çocukların odası yan yana olduğu için ufak tefek sesler çıkıyor herhalde ondan. Neyse, geldim şöyle arkadaşlar, kıymamın üzerine e, yarım soğan ekledim. Ondan sonra bir tane yumurta ekliyorum arkadaşlar. Ondan sonra galeta unu şöyle, bu kadar yeter. Bir yemek kaşığı, bir de birazcık kaşığın ucunda ekledim arkadaşlar. Sonrasında tuz ekleyeceğim ve diğer baharatlarını ekleyeceğim. Şöyle çok az daha. Çok tuzlu olmasın. Bu sefer de tuzdan yenmez yani. Çok azıcık böyle pul biber ekliyorum. Şöyle azıcık da kimyon ekliyorum. Şimdi hepsini bir karıştırayım. Bir yandan pişireceğim, bir yandan yapacağım arkadaşlar.
Biz yemeklerimizi yedik ve görüyorsunuz şurada <laughs> bir yığın çamaşır var. Bunları ütüleyeceğim. Yani biriktirmişim. Ee, şimdi bunları bu sıcakta görüyorsunuz evin güneşini. Eslem Sar orada oynuyor. Evet, o benim eski cüzdanımda oynuyor Eslem Sar. <laughs> Tamam oyna. Lina da video izliyor arkadaşlar. Böyle bizde son durumlar böyle, bir yandan da çizgi film açık ve görüyorsunuz saati. Başlayacağım şimdi. Hava da çok sıcak. Şimdi camı da açacağım bir yandan. Tabii Eslem Sare ve e, Ebrar Lina e, için çoğu zaman açmıyorum. E, ben salonda olduğum zaman e, camı açıyorum. Çünkü Eslem Sare Allah korusun tırmanıp düşebilir. Neyse ben şimdi fazla uzatmayayım. Hemen hatta şu camı açalım da videomuza öyle başlayalım, devam edelim. Çok sıcak ya. Bir de beni düşünün arkadaşlar. Yani bir de yazmayla falan yapacağım. Hadi bakalım. Siz de hızlandırılmış bir şekilde izleyin. Bir kısmını göstereceğim. Geri kalanı artık e, gösterir miyim göstermez miyim bilmiyorum. Hadi gelin şu e, ütüleri hemen başlayıp bitirelim.
Bütün işim bitti ve görüyorsunuz. Allah yoruldum ya. Ve saati de göstereyim size. Hızlı hızlı yapmaya çalıştım. Bu arada hala çizgi film dönüyor görüyorsunuz. Şimdi bunları kaldıracağım. Ee, yerlerine yerleştireceğim. Bu arada bir çay suyu bıraktım. Çay içeceğim arkadaşlar. Ee, ondan sonra da ne yaparım bilmiyorum. Şimdi gelin şunları yerlerine yerleştirelim. Sana mı seslendi? <laughs>
Musab geliyor.
Geliyor. Geliyor.
Çocuklarla birlikte dışarıdan ay döküldü. Neyse, bir yandan kameraya bakıyorum, bir yandan da kahveye bakıyorum derken döktüm. Dışarıdan geldik, dedim şöyle bir kahve yapayım. Bayağı bir yoruldum bugün. Hem ev işi hem çocuklar beni aşırı derecede yordular. Özellikle Eslem Sare beni çok fazla yoruyor. Ee, yani en zor dönemlerden birindeyiz galiba. Şimdi arkadaşlar şöyle kahve yaptım eşime, kendime ve komşu teyzeme. Birlikte kahve içeceğiz. Şimdi dedim e, kahvemizi içelim, daha sonra da sizinle vedalaşalım. Geldik yine bir videonun sonuna daha arkadaşlar. Bugünü de böyle bitiriyoruz. Umarım beğenerek, keyif alarak izlediğiniz bir vlog olmuştur. Bizi buraya kadar değerli vaktinizi ayırıp izlediğiniz için hepinize çok ama çok teşekkür ederiz. Eğer bizi bu video ile tanıyorsanız kanalımıza ücretsiz abone olup beğeni ve yorumlarınızı lütfen eksik etmeyin. Sizlerin destekleri bizler için çok önemli, çok kıymetli. Şimdilik kendinize iyi bakın. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Hoşçakalın.